Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere ıspanaklı bulgur pilavı yapacağım. Şöyle malzemeyi sayayım. Bir kase bulgurum var. Bir tane kuru soğanım var. Şöyle bir bağda ıspanağım var. Ispanağımı güzelce yıkadım, doğradım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Şöyle tenceremin altını yakacağım. Kuru soğanımı da doğrayacağım. Kavuracağım. Şöyle soğanımı küçük küçük doğradım. Soğanım kavrulunca ıspanaklarımızı ekleyip ıspanaklarımızı da kavuracağım. Şimdi şöyle bir çay kaşığı tuzumu ekleyeceğim. Ben soğanı kavururken tuz ekliyorum. Daha sonra suyunu koyduktan sonra tadına bakıp biraz daha ekleyeceğim. Çok fazla kırmızı olmasına gerek yok arkadaşlar. Soğanlarımızın ölmesi yeterli. Şimdi ıspanağımızı ekleyeceğim. Biraz da ıspanak kavrulacak. Şimdi kapağını kapatacağım. Ispanağımız biraz kavrulsun. Bir de size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bulgur pirinç yıkama aparatı çok güzel bir şey. Şöyle içine koyup suyunu koyup çarkalayıp üzerinden de süzdürebiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti. Çok büyük kolaylık. Tabi süzerken kapağını tutmayı unutmayın. Dökülebilir. Şimdi bir kase bulgurumu da ekleyeceğim. Suyumu da kaynattım. Şöyle bir harmanlayacağım. Ispanaklarımı da çok fazla ezmedim. Çok kaybolsun istemiyorum. Şimdi sıcak suyumu ekleyeceğim. Şöyle normal günlük su bardaklarımızla, ben ölçü kullanmadan yapıyorum ama sizler için ölçü kullanacağım. Şöyle bir tane ekledim. 2 su bardağı eklemiş oldum.
Şöyle 3 su bardağı su ekledim arkadaşlar. Şimdi tuzunu da kontrol edip kapağını kapatacağım. Pişince de üzerine tereyağı koyacağım. Birlikte yapalım. Şöyle bir kontrol edelim. Evet, suyunu çekmeye başladı. Gördüğünüz gibi ıspanaklarımız da çok fazla ezilmedi. Pişsin biraz daha. 3 su bardağı su koymuştum arkadaşlar. Biraz diri geldi bana. Bir yarım su bardağı su daha ekledim. Siz damağınızın tadına göre diri seviyorsanız suyunu siz ayarlayın. Bana biraz diri geldi. 3,5 su bardağı su eklemiş oldum. Şimdi kapağını kapatacağım. Altını da kısacağım. Yavaş yavaş pişsin, suyunu da çeksin. Sonra tereyağını katalım. Bir daha kontrol edelim. Evet. Gördüğünüz gibi suyunu çekti arkadaşlar. Şimdi tereyağını koyacağım. Altını kapatacağım. Demlenmeye bırakacağım. Şöyle üzerine tereyağını atacağım. Şimdi kapağını kapatacağım. Yağları eriyince altını da kapatacağım. Bir 5-10 dakika dinlenmeye bırakacağım. Pilavım biraz da dinlendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntü çok güzel. İnanın tadı da çok güzel oluyor. Farklı lezzet arayan arkadaşlar için tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.